Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakar mısınız oyun hamurlarımızı şimdi oynuyoruz. Bu ben, bu kardeşim, kardeşim. Anne. Hadi açalım. Ben ilk moru istiyorum.
Sare önce mor hamuru, Yaşar Efe de önce yeşil hamuru aldı. Şimdi bakalım bize hangi şekillerde neler yapacaklar acaba?
Evet arkadaşlar, yapalım hadi.
Yaşar Efe'ye bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bana bakın. Arkadaşlar bu minnacık.
Sandalyelerini de attı. O şekilde oynuyor. Aa, Sare'nin de düştü.
Aa, düştü.
Oturdun mu?
Evet ama düştü.
Sare senin oklavan nerede?
Oklavam.
Aa, şurada kırmızı oklava varmış. Bak onunla yapabilirsin sen de.
Evet.
Yaşar Efe hamuru önce elinde biraz yumuşat. Heh. Hadi bakalım acaba hangisi önce bize hangi şekli yapacak?
Nerede
Hangi şekli yapacaksın Sare sen bize mor hamurla?
Ya bıçak nerede? Bu. Bıçağımızı maalesef bulamadım ne olacak?
Evet. Bıçağa gerek yok. Bak burada bir sürü şekiller var bizim.
Ama kesemiyorum ki.
Ayıcıklar, arabalar, yıldızlar, çiçek, zürafa, hayvanlar var.
Kesemiyoruz ama pastamı.
Olsun, şekillerle çıkarabilirsin.
Tamam. Olur. Ben bir tane ne yapsam?
Bak Yaşar Efe ne yapıyor?
Ben bir tane çiçek.
Sare yardım edip Yaşar Efe'nin hamurunu da yumuşatabilir misin biraz?
Tamam. Çık ablacığım, yardım edeyim ben.
Hadi. Oklavayla aç istersen biraz.
Hadi açalım. Oo. Al gerisini de sen aç ablacığım.
Hadi hangi şekli yapacaksın Yaşar Efe?
Bu. Ben ne yapacağım?
Bak burada araba var.
Çilek yapacağım.
Bakın minicik bir araba şekli var. Al. Ver hadi onu. O taraf değil Yaşar Efe, diğer tarafıyla bastıracaksın.
Anne. Bu. Do.
Tamam.
Çilek yapalım ben de. Anne.
Sare mor bir çilek yaptı. Sare normalde çilek hangi renk olur?
Gerçekte arkadaşlar kırmızı
Evet.
ve turuncu.
Turuncu çilek olmaz. Kırmızı olur. Sapı da yeşil olur değil mi?
Evet. Ama arkadaşlar onların noktaları hangi renk olurdu?
Böyle minicik minicik siyah olabilir. Ya da kırmızının üstüne yap.
Yorumlara yazın.
Evet, yorumlara yazın acaba hangi renk olurdu diye.
Evet arkadaşlar yazın. Ben turuncu yapacağım noktalarını.
Hadi tüm renklerden birer tane çıkarın.
Yaşar Efe ne yapıyor bu? <laughs> Yaşar Efe ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlar bakın çileğim çok güzel.
Ben şimdi Yaşar Efe'ye sürpriz bir hamur vereyim. Kalp mi yapacaksın? Bak sana sürpriz bir hamur verdim.
Ama ya.
Ama birleştirme renkleri, tamam mı?
Arkadaşlar bakın çok güzel çileğimiz ortaya çıktı.
Bakalım. Aa, mor bir çilek. Sare böyle kırmızı çilek yapsan, saplarını da yeşil yapsan nasıl olur?
Olur, öyle yapalım. Top haline getir. Bunu kutusuna koyalım değil mi?
Evet.
Bu de.
O ne?
De.
O hangi şekil?
Hayır.
Kalp.
Birleştirme.
Aa, birleştirme Yaşar Efe, renkler karışmasın birbirine.
Birleştir.
Sare sen yeşil hamurla mavi hamuru ayır birbirinden.
Tamam çık ablacığım. Böyle yapmıyoruz. Böyle.
Evet, ayır onları.
Ayıramıyorum ablacığım.
Birleştirmiş mi?
Evet.
Hadi ayır Yaşar Efe onları. Hayır, öyle yapılmaz.
Birleştirdim.
Oo, karıştırdı hamurları.
Neyse bir şey olmaz.
Neyse, maviyle yeşil karışık olsun olmazsa. Ama Yaşar Efe başka renklerde şansını kaybettin sen.
Ama çok güzel oldu.
Onları açmadık Yaşar Efe. Bak turuncu ablanda.
Bak turuncu bende. Al.
Sarı hamuru alsana Yaşar Efe, yellow.
Lavansın. O kırmızı hamurumuz.
Aa, kırmızı ne kadar güzelmiş. Sare üst yapraklarını da yeşil yap. Yaşar Efe'den biraz yeşil al.
Tamam.
Turuncu. Biraz yeşil ver ablana.
Allah. Hayır.
Hayır, ondan değil. O turuncu, yeşil istiyoruz. Ama sen ver yeşil.
Hayır.
Bak ablan çiçek, çilek yapacak.
Allah.
O turuncu. Yeşil nerede?
Bak oldu.
Hayır bak yeşil orada.
Allah.
Bak küçücük kaldı. Çok güzel oldu Sare. Hadi gel oğlum oyna sen de. Tamam, bir daha almayacak.
Tamam alabilir. Ben şimdi arkadaşlar
Onu da koy. Yapraklarını yap.
yapalım. Çok güzel oldu.
Yaşar Efe sen niye hamurları karıştırdın böyle? Bunlar böyle karışmaz. Hayır. Tamam, sen bununla oyna hadi al.
Bak bitti.
Koydum koydum.
Arkadaşlar bana şimdi yeşil lazım değil, alabilirim.
Evet arkadaşlar, şimdi biz çok güzel şekiller yapalım. Oyunumuzu oynamaya devam edelim. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.